Merhabalar, ben Ümitcan. Önceki videoda kendimi tanıtmıştım aslında. Seri girişimciyim. Değer yaratmayı seviyorum ve bunun için çabalıyorum. Sizi öğrenme tabanlı, farklılıklarla dolu, sıfırdan başarıya doğru bir yolculuğa davet etmiştim ve demiştim ki başarırken eğleneceğiz ve öğreneceğiz. Tabii bu yolculuğa çıkmadan yolculuk arkadaşım olan seni tanımak istiyorum. Bence buna hakkım var ve şimdi sana şunu soruyorum. Sen tam olarak kimsin? Hayat amacın ne? Neden yaratıldın veyahut neden ortaya çıktın? Ya da sen olarak dünyaya gelmenin bir anlamı var mı acaba? Hayatının anlamı ne? Aslında bu sorular bu şekilde uzayıp gidiyor. Derinlemesine baktığımızda insanoğlunun ortaya çıkışından sonra her dönemde bu sorular kafamızı kurcalamış. Bazılarına göre yaratılmışız, bazılarına göre rastgele ortaya çıkmışız, bazılarına göre bir deneyin ürünüyüz. Kobayız. Bizden üstün varlıklar bizi yaratmışlar ve laboratuvarda şu anda bizim üzerimizde deney yapıyorlar diyen bile var. Bizim bir simülasyonda olduğumuzu söyleyenler de var. Ama ben oralara hiç girmiyorum. Çünkü orası çok uzun boyutlu bir tartışma konusu. Ben şuna bakıyorum. Paralel evren veyahut değil. Neyse. Şu an pizza yediğimizde mutlu oluyor muyuz? Veya seks yaptığımızda haz alıyor muyuz? Veyahut yeni bir şey öğrendiğimizde beynimiz mutluluk sinyali gönderiyor mu? Beynimiz dalgalarla işliyor mu? Daha basit bir şekilde anlatayım. Elimizi sıcak bir suya veya bir soğuk bir suya soktuğumuzda fiziksel bir tepki alıyor muyuz? Tamam, ben şu anda yaptığım şeylerin karşılığını alıyorum diyorum. Bu birinci katman yani. Şimdi ikinci katmanda da şunu göstermeye çalışacağım. Bu dünyada eylemlerimizin karşılığını bazen hemen, bazen gecikmeli de olsa bir türlü alıyorsak, yaşadığımız süre boyunca en fazla geri dönüşü nasıl alabiliriz? Ortalama 70-80 yıl yaşıyoruz ve bu zaman dilimi içerisinde en fazla geri dönüş almamız lazım ki hayatın yaşamaya değer olduğunu anlayalım. Hissedelim, daha fazla hissedelim. Bu hayatta yaşadığımız, nefes aldığımız süre boyunca. Şimdi bunun için hayatım boyunca sürekli ben pizza mı yiyeceğim? Hiç üst üste bu arada 20 gün boyunca pizza yedin mi? Muhtemelen yemedin ve sonucunda ne olacağını da bilmiyorsun. Sadece şu anda ben sana <laughs> sorduğum için üst üste 20 gün boyunca pizza yesem acaba sıkılır mıyım? Yoksa acaba sıkılmaz mıyım diye düşünüyorsun. Bunu bilemezsin. Bunu denemeden bilemezsin. Tabii bunu pizza üzerinden örneklendiriyoruz ancak bu severek yapacağımız her türlü davranış olabilir. Birileriyle konuşmak olabilir, bir şey öğrenmek olabilir, spor yapmak olabilir, oyun oynamak olabilir. Hiç fark etmez. O sizi mutlu eden şeyi her gün hayatınız boyunca sürekli yaptığınızda hayatımı gerçekten anlamlandırdım diyebilecek misin? İşte bu sorunun cevabını bilebilmemiz için kendimizi tanımamız lazım. Tanırsak kendi potansiyelimizi keşfedebiliriz. Şimdi bakın, bunlar o öyle kişisel motivasyon kitaplarındaki gibi kendini bul, işte uyan tarzında sorular veya aksiyon alma cümleleri değil. Bunlar hayatının geri kalanında daha verimli plan kurman için, kaç yaşında olursan ol, geleceğini daha iyi yönlendirebilmen için cevaplarını bilmen gereken sorular.
Eğer kendimizi bilirsek neye nasıl tepki vereceğimizi, işte gelecekle alakalı planlarımızı nasıl verimli bir şekilde karşılık kurabileceğimizi görmüş olacağız. Peki kendimizi nasıl tanıyacağız? Öğrenmemiz lazım. Evet, bunun bir formülü yok. Denememiz lazım. Ben kimim ve neyden hoşlanıyorum? Hızlıca kendini ortaya çıkaran noktaları tanımaya başlayabilirsin. Kendimizi ortaya koyan o kadar çok şey mevcut ki. Yani bizi oluşturan, bizim kim olduğumuzu belirleyen o kadar farklı parametreler var ki. Düşünün, her birimizin farklı bedeni, dini, dili, ırkı, çevresi, negatiflikleri ve pozitiflikleri var. Hepimiz bu farklılıkların ürünü olmamıza rağmen yaşarken standart olma çabası içerisine girmişiz. Anlayabiliyorum, toplum psikolojisine uymak için bu demek değildir ki ama ben kendimi analiz etmeyeceğim. Sırf topluma uyacağım diye, aynı standart bir yaşam yapacağım diye. Yani zayıf noktalarım ne, güçlü yanlarım ne, farklılıklarım ne veyahut neler olabilir? Neyin üzerinde durursam o noktada fark yaratabilirim demem lazım bence. İşte bunların cevabını ararken öğrenmeye başlıyoruz. Kendimizi öğrenirken aslında dünyayı öğreniyoruz. Diğer insanları öğreniyoruz. Yaşamı öğreniyoruz. Kendimizi tanıdıkça bu öğrenme yolunu keşfediyoruz. Ve öğrendikçe şunu anlıyoruz ki bize daha fazla bilgi lazım. Aslında bilgisizliğimizi öğreneceğiz. Yanımızdakilerin veya karşımızdakilerin bizden üstün olmadığını, hepimizin farklı yetenekleri olduğunu anlayacağız. Bu farklılıkları nasıl kullanacağımızı göreceğiz. En basit örnek olarak söylüyorum. Ben tereyağı satarken organiklik konusu tamamen kendi kökümden gelen bir şey. O markayı bile ben Artvinli olmamdan o organik doğal yayla yetişme çevre ve etrafımdan alarak o markayı yansıttım ben. Aslında yaşadıklarımın bir yansımasıydı o marka. Bilgiyle sevişerek kendimizi daha fazla tanıyacağız ve gelecek hakkında sorunsuzca olan planlarımızı kurabileceğiz. Şu an bir hikaye anlatayım size. Anadolu'da genç bir çoban var. Koyunlarını otlatıyor ve istiyor ki daha fazla koyunum olsun. Böyle biraz bilgi öğreniyor koyunlar hakkında ve koyunların beslenme şeklini değiştirerek daha fazla para kazanmaya başlıyor. Çevresini araştırmaya başlıyor ve çevresiyle alakalı yeni bilgiler elde ettikçe koyununu daha fazla paraya satabilecek lokasyonlar buluyor. Sonra bu çoban boş durmuyor ve devam ediyor, çalışmaya devam ediyor. Bakıyor ki abi dünyada farklı koyunlar var. Ben gidip onları alayım. Bunlar daha verimsizler. Gidip o koyunları almaya başlıyor. Ve daha fazla kazandığını görünce o koyunlardan diyor ki ben diyor daha fazla araştıracağım. Dünyanın en iyi koyun üniversitesine gideceğim ve öğreneceğim diyor. Gidiyor ve orada yeni bir koyun ırkı yaratıyor. Çok daha verimli bir koyun ırkı. Tabii yeni koyun ırkından sonra koyunların doğaya bıraktıkları gazlar, atıklar vesaire çok olduğu için iklim değişikliği için filan bilinçleniyor iyice ve diyor ki koyun olmadan, hayvan beslemeden ben laboratuvarda et üreteyim diyor. Ve üretiyor. Sonra diyor ki koyunlara gerek yok diyor artık diyor. Ben zaten etimi üretiyorum diyor. Ve bu koyunları Mars'a gönderiyor. Diyor ki ben diyor Mars'ta bir koyun çiftliği kuracağım diyor ve koyun çiftliğini Mars'ta kuruyor.
Ve gerçekten de ondan sonra koyunlar Mars'ta yaşıyorlar. Evet, şimdi bu hikayeyi ben uydurdum. Zaten çok belli. Ama aslında size et üretiminin tarihsel gelişimini anlattım. Şunu demek istedim. Zamanında sadece daha fazla koyunu olsun diye arayış içerisine giren bir çoban, yani yola çıkma amacı sadece az bir kar elde etmek isteyen bir çoban şu anda laboratuvarda yapay et üretiyor. Ve Mars'ta koyun çiftliği kurmuş durumda. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Aslında çobanın kendini arayışının temsili bu. Bizler de böyleyiz. Kendimizi tanırken, keşfederken, öğrendikçe o kadar farklı noktalara gideceğiz ki şu andaki haliniz aklınıza gelince sadece basitçe gülümseyeceksiniz. Ne kadar sınırsızlaşabileceğimizi bilmesek de o potansiyeli tahmin edebiliyoruz aslında. İşte orada şu soru devreye giriyor. Standart bir insan olarak mı dünyada varım yoksa elimden gelenin en iyisini ortaya koymak için mi? Dünyada şu ana kadar 200 milyardan fazla insan yaşayıp ölmüş. Düşünsenize, milyarlarca farklı kişilik, milyarlarca farklı yapı var oldu ve oluyor. Hepsinde benzersiz duygular, sınıflandıramıyoruz bile. O kadar geniş ki özellikler. Ve hepsi farklı zamanlarda, farklı olanaklarda ve farklı düzenin içerisinde yaşamışlar. 200 milyar insan. Ve bu kadar insan içerisinde sizce hepsi potansiyelini keşfetmiş midir? Bunu tabii ki net olarak bilemeyiz ancak 2013'te yapılan bir araştırmaya göre yaşayan ünlü insan sayısının 640 bin civarında olduğu tahmin ediliyor. 7,5 milyar insan içerisinden 640 bin kişi kendini farklılaştırmış. Diğer standart insanlara göre az veya çok potansiyelini keşfetmiş. Farklılıklarını bir türlü konuşturmuşlar. Ve düşünün, hepsi tarihteki büyük isimler değiller. Örneğin Fatih Sultan Mehmet gibi çağ açıp çağ kapatmamışlar. Veya İbn Sina gibi tıp alanında mükemmel bir şey yapmamışlar. İşte Büyük İskender gibi kıtaları fethetmemişler. Ben burada şunu demek istiyorum. Öyle güzel şeyler yapabilirsiniz ki sadece şu devirde değil, dünya tarihi boyunca 1500 yıl sonra bile hatırlanacak kadar büyük kişi olabilirsiniz. 1500 yıl sonra bile fikirleriniz zamandan bağımsız olarak insanlara ilham verecek. İşte aradığımız bu. O muhteşemliği hiç düşünmediniz mi? Hayata gelmenin tadını bu şekilde çıkartmayı tercih ederim ben her zaman. Bu arada standart bir yaşam, standart bir birey olma yolunda vesaire seçebiliriz. Yani standarttan kastım ne? Aslında kendimizi tanıyıp hiçbir şey istememek. Üretici veya yaratıcı olmayı istemeyebiliriz. Örneğin öğreniyorsunuzdur, biliyorsunuzdur ancak bu yolculuktan çıkıp sadece gözlemlemek istiyorsunuzdur ve kaotik ortama girmek istemiyorsunuzdur. Tamamen tercih meselesi.
Önemli olan bilinçli olarak kendimizi tanımamız. Eğer kendimizi tanıdıkça maceraya atılmamayı istiyorsak çok normal bir durum. Burada doğru veya yanlış diye bir şey yok. Tercihler veya yönelimler var. Ben her ne kadar üretici tarafta olmanızı istesem de bundan hoşlanmayabilirsiniz. Asıl problem eğer kendimizi tanımazsak ve kim olduğumuzu bilmediğimiz durumlarda oluşuyor. Kendinizi tanımadan yaşıyorsanız eğer nehirde sürükleniyorsunuz. Sadece hayatın size tayin ettiği yolda gidiyorsunuz. Etrafınıza bakmıyorsunuz. Bu çok üzücü bir şey. Potansiyelinizi öğrenmeden, tecrübe ve bilgiyle kim olabileceğini bilmeden toprağın altına girmek var ya, çok kötü bir durum. Çünkü yeni bir Mozart olabilirsin. Belki Wall Street'te en iyi bankacılardan biri olabilirsin. Veya uzayda koloni kuran ilk insan olabilirsin. Belki öyle bir değişim getireceksin ki insanlık tarihi değişecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Tüm bunlardan diğer insanları, sizden daha sonra dünyaya gelecek her insanı potansiyelinizden mahrum bırakmak demek. Düşünün, şu anki bilgi ve tecrübe seviyenize bakın ve bir de şunu düşünün. Şu ankinin belki 100 katı, belki 1000 katı bilgi birikiminizin ve tecrübenizin olduğunu düşünün. O noktadayken üretici veyahut yaratıcı olmasanız bile bilinç seviyenizin ne kadar atlamış olduğunu göreceksiniz. Yukarıda olduğunu göreceksiniz. Tekrardan soruyorum. Kendini tanıyıp potansiyelini keşfetmeye çalışan bir birey misin? Yoksa standart yaşayan insanların arasında kaybolan bir cisim misin? Sen kimsin tam olarak?